Rüyada battaniye görmek. Rüyada battaniye görmek yeni ve eski olmak suretiyle ayrı şekillerde ifade edilir. Rüyada rengarenk, yeni ve güzel kokan battaniye görmek sıhhat, mutluluk, aile içindeki sıcaklık, saadet ve huzur olarak yorumlanırken bunun tam tersi durumda yani battaniyenin eskimiş, solmuş, yırtılmış ve artık çok kötü kokar olması rüya sahibinin kasıt olmadan işleyeceği günaha yorumlanır. Eski battaniye aynı zamanda rüya sahibinin çevresindeki dedikoducu ve art niyetli kişilere işaret eder. Rüyada battaniye yorgan görmek. Rüya sahibinin bıçkın gibi, güçlü ve dinamik bir bedene sahip olacağına, bu nedenle de hiçbir inatçı ya da ölümcül hastalığa yakalanmayacağına yorulurken aynı zamanda hayattaki konforunun ve rahatının da yerinde olacağına işaret eder. Rüyada battaniye almak. Rüya sahibinin mağazadan bir battaniye beğenip onu satın alması demek, tıpkı bir battaniye kadar sıcak, samimi ve dürüst komşular, dostlar ve arkadaşlar edineceğine delalet eder. Yani rüya sahibinin her düştüğünde elinden tutup kaldıracak kimseleri olacaktır. Rüyada battaniye yıkamak. Rüya sahibinin temiz kalpli olduğuna, düşüncelerini dolaylı yollardan değil, kişinin arkasından konuşmadan ya da kaba bir tabirle atıp tutmadan yüzüne karşı direkt olarak söylemesine yorulur. Rüya sahibi açık sözlü ve açık yürekli kimse olarak tasvir edilir. Rüyada battaniye katlamak. Rüya sahibinin bazı ilişkilerini bir süre askıya almayı uygun görmesi anlamına gelir. Rüya sahibi bir süre kafasını toplamak ve ilişkilerini gözden geçirmek isteyecek demektir. Rüyada battaniyeye sarılmak. Rüya sahibinin iş hayatındaki yükselişi ve başarıları şeklinde yorumlanır. Rüya sahibi memursa makamı, işçi ise maaşı, işverense şanı artar. Rüyada battaniye vermek. Rüya sahibinin çok zor durumda kalan bir yakınına, arkadaşına ya da komşusuna yardım etmesine ve onun için büyük bir fedakarlık yapmasına yorulur. Rüyada örtü görmek. Rüyada örtü görmek, bireysel olan konulara, kişinin iç dünyasına, orada yaşadıklarına, çok dışa dönük biri olmadığına, olayları hep kendi içinde yaşadığına ve konuşmaktan çok dinlemeye önem verdiğine delalet eder. Rüya sahibinin kendisiyle ve ailesiyle ilgili olan mevzuları dışarı taşımaktan hoşlanmayan ve bundan önemli kaçınan kimse olduğu anlamına gelir.
Bu rüyayı gören kişi için ketum yani daha açık bir tabirle ağzı sıkı kimse olduğunu söyleyebilmek mümkündür. Rüyada kırmızı örtü görmek. Rüyada kırmızı örtü görmek, evli kimseler için kalabalık ve neşeli misafir ağırlamaya, yetişkin çocuğu olanlar için onları baş göz etmeye, kırmızı masa örtüsü görmek evlilikte düzenli bir gelir sahibi olmaya ve aile içinde her zaman sadakat olacağına alamettir. Kırmızı başörtüsü görülür ise bekarların evleneceğine ya da yakın zamanda kına gecesi olacağına delalettir. Kırmızı örtü gören erkekler bekarlarsa işveli bir genç bayan ile evlenirler. Rüyada kırmızı örtü almak, ev almaya ve kişinin parasal açıdan gösterişi sevdiği için lüks şeylere yöneldiğine yorumlanır. Kırmızı örtü aynı zamanda başkasının günahını almaya ve her yerde sürekli olarak insanların arkasından atıp tutmaya, sevilmeyen ve çevresi tarafından istenmeyen birisi olunacağına işaret eder. Kırmızı örtü aldığını gören kişiler iş yerlerinde acımasız bir ortamda çalışmak zorunda kalırlar ve haklarını alamazlar. Yeni kırmızı örtü alanlar maddi değeri yüksek eşyalara sahip olur veya altın, gümüş, pırlanta gibi ziynet eşyalarına yatırım yaparlar. Rüyada yırtık kırmızı örtü görmek. Özellikle bekar ve evlenme aşamasında olan kişilerin yaşanacak tatsız olaylar neticesinde evlenmekten vazgeçmeleri, son anda nikah masasından dönmeleri şeklinde yorumlanır. Rüya sahibinin muradına ermesi için engeller olduğuna, sevdiğine kavuşamamaya ve hasret çekmeye de alamettir. Yırtık kırmızı örtü girişilen işlerdeki başarısızlıklara, nazara gelmeye, her konuda türlü aksilikler yaşamaya tabir edildiği gibi, aynı zamanda evli olan kişilerde uzun süren tartışmalı bir ortamın varlığına, eşlerin birbirlerine sürekli kırıcı konuşmalarda bulunacağına ve bir süre ayrılık kararı alınacağına da yorumlanır. Rüyada kanepe görmek. Rüyada kanepe görmek, rüyayı gören kişinin geleceğinin parlak, istikbalinin açık, yarınlarının da güzel olacağı anlamına gelir. Rüya sahibinin yolu ve şansı açık, kısmeti de çoktur diye yorumlanır. Daha ziyade meslek ve ticaret hayatı ile tabir edilir ve kişinin ileride çok başarılı biri olup, yaptığı büyük ve önemli işler sayesinde adının herkesçe bilinir olacağına tabir edilir. Rüyada kanepe görmek, hayır, kazanç, başarı ve mutluluk getirecek adımlar atmaya ve güzel işlere yönelmeye işaret eder. Rüyada karyola görmek. Rüyada karyola görmek, rüya sahibinin gezici olduğuna, hayatını gezerek, diyarları dolaşarak kazandığına, bazen hem ticaret hem de ziyaret yaptığına, bu durumdan da son derece memnun olduğuna işaret eder. Rüyada karyola görmek, kat edilecek olan yollara işaret eder. Sabit bir yeri olmayan, her an başka yerde olabilen, bu nedenle de kolay kolay bulunamayan ve kendisine her istenildiğinde ulaşılamayan bir kişi ile açıklanır. Rüyada yatak görmek.
Rüyada yatak görmek anaçlığa, evlada, huzurlu ve refah yaşama delalet eder. Yatağın konforlu ve rahat olması aile hayatındaki huzura, yatağın rahatça yayılacak kadar büyük olması ağırbaşlılığa ve güzel huylara, henüz alınmış bir yatak enerjik ve güzel bir kadına, yatağın hazır yatak değil de elde yapılan bir yatak olması mal varlığı çok olan bir kadına, yatağın pahalı ve gösterişli olması dini inanç taşımayan kadına işaret eder. Yatak her ne kadar kadın ile bağdaştırılmış olsa da rüyada görülen yatağın rengine göre rüya yorumu farklılık gösterebilir. Rüyada siyah yatak, terbiyeden yoksun bir kadına, beyaz ve yeşil yatak dini bütün bir kadına delalet eder. Rüyada yatak çarşafı görmek. Rüyada yatak çarşafı görmek, dediğim dedik, inadından vazgeçmeyen, hep kendi dediği olsun isteyen, aksi takdirde çok mutsuz ve saldırgan olan bir kişinin varlığına alamet eder ve eşlerden kadın olana yorulur. Evlilik hayatında baskın olmaya çalışan, kocasını yönetmek isteyen, tüm kararları kendi başına almak için uğraşan kimse ile açıklanır. Rüyada yatak çarşafı görmek, genel anlamı ile evin hanımının diğer aile bireyleri üzerinde kurmaya çalıştığı baskıya rivayet edilir. Rüyada yatak odası görmek. Rüyada yatak odası görmek, mutluluk ve huzur bulmaya işaret eder. Rüya sahibi yeni mekanlara girecek, eğlenceli ve güzel günler geçirecek demektir. Rüyada yatak odası görmek, iş hayatından, şehir trafiğinden ve kalabalığından, stresten ve sorumluluktan geçici de olsa uzaklaşmaya, sakinliğe kavuşup huzur bulmaya işaret eder. Rüya sahibi sabahlara kadar gezip, eğlenecek, birkaç gün dert, tasa ve sorun düşünmeyecek diye yorumlanır. Rüyada döşek görmek. Rüyada döşek görmek, ezberin bozulması yani rüya sahibinin birbirine benzeyen günlerinin son bulmasına ve hayatında güzel gelişmeler yaşanmasına işaret eder. Rutin giden, biri diğerinden farklı olmayan günlerin değişmesine ve sürpriz gelişmeler yaşanmasına tabir edilir. Rüya sahibinin hayatında pek çok yenilik meydana gelecek ve kişi uzun zamandır duymadığı heyecanı duyacak, unuttuğu güzel duyguları yeniden yaşayacak demektir. Rüyada döşek görmek aynı zamanda evlilik yaşamı ile değerlendirilir. Rüyada yorgan görmek. Rüyada yorgan görmek esenlik, rahatlık, huzur ve ferahlık anlamına gelir. Rüyasında yorgan gören kişi eğer temkinli, doğru ve mantıklı adımlar atarsa çok başarılı olacak ve çok güzel bir hayat yaşayacak demektir. Rüyasında yorgan gören kişinin istikbali açıktır. Yorgan aynı zamanda bir kadın ile tabir edilir. Bu kadın erkek için çok hayırlı bir kadındır.
Yorgan kişinin tehlikelerden, belalardan ve kötülüklerden uzakta olması anlamına da gelir. Yorganla çarşafı birlikte görmek hayırlı bir nikaha işaret eder. Rüyasında yorgan gören kişinin mülkiyeti, kazancı ve rızkı da artacak demektir. Yorganın eve giren hırsızlar tarafından çalınması ya da yanması eşler arasında tatsızlık ve uzaklık anlamına gelir. Bu uzaklık boşanmaya kadar gidebilir. Bazı rüya tabircileri yorganı, kadın ile yatacak erkek olarak nitelendirir.